Kırgızistan Büyükelçimiz ve programımıza açılışımızı şereflendiren çok değerli büyükelçilerimiz,
Kyrgyzstan Embassy and other precious guests.
Dışişleri Bakanlığımızın değerli genel müdürlerimiz, genel müdür yardımcılarımız, Keçiören Kaymakamımız, AK Parti Keçiören İlçe Başkanımız, sivil toplum örgütlerimizin değerli başkan ve yöneticileri, muhtarlarımız, siyasi partilerimizin grup başkan vekilleri, belediye meclis üyelerimiz, değerli davetler, hanımefendiler, beyefendiler, bu anlamlı açılışımıza teşriflerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum ve yürekten ve gönülden hoş geldiniz diyorum.
We welcome our district governors and other mayors to this legendary day.
Manas, Er Manas Batur, Manas Destanı bizim çocukluğumuzda okuduğumuz destandır. Dolayısıyla tarih kitaplarımızda da bir dönem Manas okuntulmuştur, Manas Destanı. Dünyanın en uzun destanıdır Manas Destanı. Ama bir taraftan devlet yönetimini, bir taraftan ülke yönetimini, bir taraftan insan yönetimini, bir taraftan insani değerleri anlatan, o zaman yazılan, 840. yılda yazılmaya başlanan ama bugüne kadar gelen ama gelirken de söylediklerinin ne kadar doğru olduğu, gerçek olduğu, zamanla yaşanıldıkça anlatıldığı ve anlaşıldığı muhteşem bir destandır. Aslında bütün dünyaya sevgiyi, adaleti, doğruluğu, mertliği, dürüstlüğü anlatan bir destandır aynı zamanda. Yani insani değerlerin ön plana çıkartıldığı muhteşem bir destandır Manas.
The Manas legend is one of the longest legends in the world. And The Manas legend is one of the first childhood legends we talk about and we read. It talks about everything and it will doing it today.
Tabii Türklerin geldiği yer Orta Asya'dır. Bunu büyükelçilerimiz, herkes biliyor. Tarih böyle. Hatta diyorlar ki ya sizin gözler niye çekik değil? Biz de diyoruz ki at üstünde bu kadar gelirken at üstünde gele gele biraz kaşlar dedim düşmüş. Gözler biraz düşmüş. Ama şu var ki Manas bizim soyumuzdur, tarihimizdir, kültürümüzdür, nefesimizdir, sesimizdir ve yaşadıklarımızdır.
Manas is our everything. It's our ancestor. It's our blood. It's our bread. It's our everything.
Bugün Tanrı Dağları'ndan, Issık Göl'den Atabalamız Er Manas Batur'un heykelini başkentte, Ankara'mızda, Keçiören'imizde açmaktan şeref ve bahtiyarlık duyduğumuzu ifade etmek istiyorum.
I am very honored to announce that we are opening the statue.
Manas'ın verdiği mesajlarda sevgi vardır, dünyada kardeşlik vardır, birlik vardır, beraberlik vardır. İnşallah dünyada sevginin, kardeşliğin, birliğin ve beraberliğin oluşmasına da bu güzel heykel vesile olsun.
Manas talks about in peace in every other way.
Dolayısıyla çocuklarımız, gençlerimiz bu Türk Dünyası Kent Meydanı'nda Manas'ın heykelini görmekten, onu tanımaktan, atasını, ecdadını tanımaktan da onur ve şeref duyacaktır.
Our childs will be honored to see our statue and its ancestors.
Heykelimizin yapılmasında Kırgızistan Büyükelçimiz, değerli sanatçılarımız, Kırgızistan devletimiz, Kırgızistan Cumhurbaşkanımız ve ayrıca geçtiğimiz günlerde Kırgızistan Cumhuriyetimizin bir nişanesini bize vermelerinden dolayı da Kırgızistan Büyükelçimizin şahsında Kırgızistan Cumhurbaşkanımıza, Kırgız halkımıza, Kırgız kardeşlerimize yürekten ve gönülden teşekkür ediyorum.
We thank you to Kyrgyz people. In the making of the statue, the Kyrgyz embassy helped in every ways.
Emeği geçen sanatçılarımıza, Yüreğini koyan herkese gönülden ve yürekten teşekkür ediyorum.
I thank everyone here.
Tekrar bu sıcak havada ama karşıda şelalemiz var. Onun biraz serinliği var tabii. Oksijen bolluğu da var burada. Böyle bir ortamda tekrar büyükelçilerimizi, değerli misafirlerimizi burada görmekten, açılışa katılmalarından ve bizi ve programımızı ve büyükelçiliğimizi şereflendirmelerinden dolayı tekrar yürekten ve gönülden teşekkür ediyorum.
I thank our precious guests and the Kyrgyzstan embassy to be seen here.
Yine diyorum ki Cengiz Aymatov'un tabii birçok sözü var. Cengiz Aymatov'un da burada bir parkı var. Diyor ki insan olmak, insan kalmak, adam olmak, adam kalmak. Bu güzel birlikteliğin dost, kardeş Kırgızistan devletimiz, halkımız ve soyumuz, sopumuz olan köklerimizden bugün süzülüp Anadolu Bozkırı'nın ortasında başkentimizde yeşermesi bizim gönlümüzün ve yüreğimizin yeşermesidir. Sevdalarımızın ve hayallerimizin gerçekleşmesidir. Dolayısıyla bütün dünyada sevgiye, kardeşliğe, birliğe ve beraberliğe vesile olmasını diliyorum. Bütün saygıdeğer davetleri tekrar saygıyla, hürmetle selamlıyorum.